Kalınca da yanar benim yüreğim. Hoş geldin Akede. Hoş geldiniz. Herkes gelsin de nasıl nasıl konuşuyorum. Buradan konuşuyorum. Mobile geçtim, iyidir ya. Emo da geldi. Hoş geldin Emrullah tekrar. Şimdi anlatayım şu derdimi, sıkıntımı. WhatsApp yok arkadaşlar. WhatsApp işine geçmem buradan. Geçer miyim? <laughs> Sonra al başına iş. Ama bakın şimdi ben YouTube'da fazla takılmıyorum arkadaşlar. Benim YouTube'da takip ettiğim bir tek kendim yani. Hani takip ettiğim derken kendimi biliyorum yani. Başka kimseyi, ya YouTube'un çok şeyini bilmiyorum. Kim ne paylaşıyor, ne yapıyor, nasıl yapıyor diye. Instagram biraz biliyorum. Önceden de TikTok. Yani şey insanları yani. O yüzden biraz danışayım size. Siz de fikrinizi söyleyin. Açığım yani. Ona göre şimdi biliyorsunuz İzmir'e geçeceğim. Bazı şeyleri orada sıfırdan başlamış olacağım. Yok, bu kanal devam edecek. Kanalda bir sıkıntı yok. Da YouTube işine de ya da diğer işlere de biraz hani ona göre yönlenirim. Şimdi olay şu. Ee, ChatGPT ile konuşuyorum, konuşuyoruz. Çıkamadık işin içinden. Şimdi bu kanal var. YouTube kanalı mister Sergio diye burayı kullanıyoruz. Yavaş yavaş da olsa büyüyor. Onda bir sıkıntı yok. Burada P U B G ağırlıklı olmak üzere yarın bilgisayar sistemini de düzersem, yarın dedim yani yarın bir gün, e, bayağı o oyun ağırlıklı bir kanal olacak burası. P U B G, LoL, hikayeli oyunlar izlensin izlenmesin. Orasına bir şey demiyorum ama, e, oyun ağırlıklı genellikle P U B G, LoL oynayacağım yani burada. Belki Valorant falan hani bilmiyorum. Neyse, sohbet yayınlarına devam edebiliriz de zaten o yayınlarda sohbette olur. Neyse, e, burada durum videoları da atıyorum işte, misal veriyorum. İzmir'e gidiyorum. İzmir'deki o videoları burada inşaata çalışmaya ya da başka şeye ya da ilginç bir fikir konu geliyor aklıma, onu çekiyorum atıyorum burada. Burası böyle bir mecra. Bunu biliyoruz artık. Şimdi Simay'ın da gazlamasıyla Instagram kanalı açtım buraya. mister Sergio diye Instagram. Bir de TikTok açtım. Onu kendim Yok, Brawl Stars oynamam ya. Ee, muhtemelen. Bir de TikTok kanalı açtım. Ama dedim ki buralarda asla oyun atmayacağım dedim. Asla. Oralara sadece durum videoları atıyorum. Şimdi gözüken durum bu. Yarın bir gün sistemi düzdükten sonra bir de Kick hesabı açacağım. Kick'te de YouTube'da canlı yayın, e, nedir o? Oyun videosu. Şimdi durum bu. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Ona göre asıl soruyu soracağım. Hani hoş geldin Zehra. Heh, tamam. Simay sormamla ya işte olayı bir açıklayayım da ona göre fikrinizi alacağım. Yayın yeri orası Bedir. Şimdi diyorum ki acaba burayı, bu sohbet yayınlarını işte e, ha benim bir tane daha YouTube kanalım var bu arada, gördünüz mü bilmiyorum. dört yüz altmış abone falan var işte, dört yüz altmış küsürlü. At bakalım ne şey yapmış, topluluğa at Akede. dört yüz altmış tane abonesi, dört yüz altmış küsür abonesi olan bir YouTube kanalım var. Diyorum ki yok abone ol, olun diye demiyorum. Diyorum ki bu arada Zehra, umarım erkek arkadaşın Kerem bir an önce askerliğini yapar gelir. Hayırlı olsun tekrardan da sözün. Diyorum ki acaba acaba şimdi TikTok'u ve Instagram'ı açtım ya, İnşallah ee, bu kanalı salsak da bu kanalı sadece oyun kanalı olarak ben diğer kanala dönsem de, yani YouTube olarak, YouTube için konuşuyorum arkadaşlar, YouTube. Diğer kanala dönsem de burada ben sadece oyun paylaşayım. Ee, ileride oyun yayınları açayım. Öyle takılsın burası. Ee, ya da arada P U B G yayınları açayım işte. O sistemi kurana kadar. Diğer kanal tamamen kişisel durum bu. İşte videoları attığım yer mi olsa acaba diye. Evet ama orayı kullanmıyorum Akede. Aynen onu demeye çalışıyorum aslında. Bildir Emrullah. Bir de İzmir'e geçince biliyorsunuz çok yoğun vlog tarzı videolar atacağım Simay, demiştim size. Yani hele ki o seriyi başlatırsam şimdi burası karman çorban olacak. Düşünsene bir yandan P U B G atıyorum, bir yandan vlog atıyorum, durum videoları şu bu. Oyun mu ne belli olmayacak, biraz karışacak. Tamam Akede.
Ya mesela adam geldi buradaki oyun kanalına, değil mi? YouTube'dan. Dedi ki bana e, bak bu yüzden işte Simay böyle tane tane anlatmaya çalıştım. <laughs> Yani Bedir, şu anki izlediğin yayını izlediğin kanal sadece P U B G kalacak. Sadece P U B G. P U B G'den başka bir şey olmayacak. Yarın bir günde işte başka oyun videoları. Sadece oyun kanalı olarak kalacak. Oyun kanalı. Oyun. Başka bir YouTube kanalım var. dört yüz... Heh, dur şunu da okuyayım. Şimdi kralım şöyle düşün. Her ürünün alıcısı farklıdır. Mizah videosu seven, oyun videosu sevmez. Tersi de olabilir. Evet. Doğru diyorsun. İşte biraz da o kafamı kurcaladı. Şimdi ben bir de çok yoğun video atmaya başlayacağım Emrullah. Kendimle ilgili kişisel videolar. Yani kişisel dediğim yani vlog tarzı videolar. Çok karışacak burası. Biliyorum. İnsanlar darlanabilir. Darlanmasa bile lan ne oluyor lan? P U B G atıyordu. Bir anda İzmir'de iş arama serüvenini anlatıyor. Şunu atıyor, bunu atıyor. Derken buranın algoritma da bozuluyor. Emrullah iyidir ya. Severim Emrullah'ı. Bak bu uzun yıllardır görüşmedik de. Görüşmedik de demeyelim de öyle deyince sanki küsmüş gibi. Görüşemedik diyelim. Denk gelmedik. Değil mi Emrullah? Ya şöyle bir şey var arkadaşlar. Instagram ve TikTok'tan sonra kafam biraz dank etti yani. Önceden o kadar şey gelmiyordu da. Şimdi Instagram ve TikTok'a günlük videolar atıyorum. Çok güzel. Hatta kendimi orada hiç bunaltmıyorum izlensin ya da izlenmesin diye yani. Hiç sıkıntı yok. Yeni kanallar. YouTube'da canımı sıkıyordu bu durum, biliyorsunuz zaten önceden burada takip edenler. Sergen Yanıklar. Heh. Instagram'a, TikTok'a oyun yok. Oralara oyun yok. Oyun sadece buraya. Normalde de öyleydi yani. Şimdi ama şöyle bir durum olacak işte bunu yaparsam. Burası mister Sergio olarak kalacak ya. mister Sergio kanalın adı. Diğer tarafları Sergen Yanıklar yapacağım. İsim. TikTok, Instagram, YouTube.
Diğer kanalla birlikte. Canva'yı kullanabiliyorum, evet. Yok başka bir şey Simay. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Akşam yayın açarsam orada görüşürüz. Hoşça kal. Canva ve birçok programı kullanıyorum aslında Emrullah. Bir tavsiyen varsa. Görüşmek üzere Simay. Pro sürüm değil, almadım. Parayla almadım. Ee, ücretsiz versiyonu. Hoşuma gitti Bedir, aldım onu. Telefonda duruyor. İhtiyacım olursa kullanacağım. Teşekkür ederim. Eline sağlık. Yani o zaman dediğim gibi yapmak daha mantıklı değil mi? Burası oyun kanalı olarak kalsın. Diğer taraflara ben orayı Canva Gemini programlarından yapıyorum. Ya şey, ben daha çok ChatGPT kullanıyorum. Ee, bilgisayar programları da kullanıyorum da bir, bir aradır kullanmıyorum. Yani işime çok işim olmuyor daha çok. Yani gerekmiyor. Gerekse kullanırım da. Ama işte şey ka- tarafı kafamı karıştırıyor bir de Bedir. Ee, yarın bir gün canlı yayınlara başladığımızda oyun oynarken nasıl yapacağız? Burada mı yayın açacağım? Diğer YouTube kanalında mı yayın açacağım? Biliyorum biliyorum Gemini. İhtiyacım pek olmuyor işte Emrullah. Onu demeye <laughs> çalışıyorum. Diğer yerlerde canlı yayın açmam yani. Onu mu demek istedim? Büyürsen büyürsen olur da e, bakalım o zamanlara nasip. O zaman bunu da bildireyim, toplulukta paylaşayım. Burası sadece artık oyun kanalı olarak kalacak diye. Herkesin de haberi olsun.
Evet, burası ana kanal. Buradan sadece oyun ilerlesin. Evet. Mantıklı. Aslında beni de rahatlatır bu. Ulan oyun videosu mu atayım, şu mu atayım, bu mu atayım derken burası biraz karışıyordu. Direkt oyun atarım. Diğer tarafa da normal video atarım işte. Böylece çözülmüş olur. Tamamdır. Ee, Akide. Kapak fotoğraflık pek işim yok ki Emrullah ya. Dediğin haklı, doğru. Kesinlikle hak veriyorum da. Mesela shorts atıyorum ben genelde. Shorts'un kapak fotoğrafı iyi olsa ne, olmasa ne misal. Uzun videolarda kesinlikle aşırı haklısın, çok haklısın. Ee, ama uzun videolarda evet. Uzun video pek atmıyorum ya. İşte şimdi dediğim sistemi kurarsam diğer kanalda atmaya başlayabilirim. Burada çok şey yapamıyordum onu. Bakalım. Ben de burada gözükmüyor da telefondan bakarım e, Ake'de. O- Onları düşünmüyoruz Emrullah. Onlar şu anın problemi değil. Onları konuştuk zaten. Şu an böyle serbest stil devam. Ee, biraz karışık bizim iş. Sen yeni geldiğin için hakim değilsin buraya. Çok. Ee, sana hak veriyorum da o mevzular sonranın mevzuları. Mesela kimse böyle önerilerde bulunmuyor bana artık. Biliyorlar çünkü durumları. Kötülükten demiyorum yani. Yoksa kafamda var ama belki beş ay sonranın, belki bir yıl sonranın işi bunlar. Yani mesela arada bir gelirsen neden böyle dediğimi anlarsın. Neden böyle konuştuğumu anlarsın. Evet, e, gerçekten durum varmış o yüzden. E, biraz yer değiştirmeli bir hayatım var da şu süreçte.
Evet Bedir, İnşallah orada ayarlarız bir şeyler. Bakalım. Ben şimdi bu yayını kapatayım. Şu e, dediğim mevzuları ayarlayayım. Sağ olasın Emrullah. Gelirsen bol bol muhabbet ederiz, konuşuruz. Geçmişi yad ederiz. Ben şimdi şu dediğim muhabbetleri bir ayarlamaya çalışayım. Buraya da bir bildiri yayınlayayım. Topluluktan kanalı tamamen oyun kanalı yaptık. Artık kişisel hiçbir video paylaşılmayacak diye. Diğer kanalın linkini de atayım. Öyle bir ilerleme yaşayalım. Görüşürüz Emrullah, görüşürüz Bedir arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugün açarım bir daha yayın zaten. Bakacağım. Görüşürüz.